Demet Hanım nasılsınız? Teşekkürler siz nasılsınız? Teşekkür hoş geldiniz. <laughs> biz de hoş bulduk. Ee, bir çekimdeydiniz. Evet dergi, dergi çekimindeyim. Nasıl geçiyor? Güzel geçiyor daha yeni başladık aslında da böyle bir hani üstüme kendi kıyafetlerimi geçirip yanınıza geldim. Çok bekletmek istemedim size. Ee, devam ediyor tek gün repom. O yüzden e, dergi çekiyoruz. Ben çok mutluyum gerçi ama biraz e, dinlenmeye ihtiyacım var tabi. Bayram tatiline girmedin mi sen? Yok e, yakında gireceğiz çok az kaldı çünkü yetiştirmeye de çalışıyoruz o yüzden de çok yoğunuz yakın zamanda gireceğiz. Setçe çok mutluyuz bu yüzden. Nasıl gidiyor peki? Güzel gidiyor. Keyifli gidiyor. Her şey çok yolunda aslında ama biliyorsunuz dizi temposu çok zor. ama onun dışında yani ürettiğimiz şeyler karşılığını görünce böyle hoşumuza gidiyor. Güzel şeyler çıkıyor ortaya. O yüzden mutluyuz. Rahatlayacağız bayram tatilinde diyelim. Nedir planınız var mı peki bayramda? Yok, mı evdeyim evdeyim. Evdeyim ailemle olurum. Ee, çok yorulma taraftarı değilim. Çünkü yine çok yoğun bir sürece gireceğim. O yüzden biraz dinlenirim diye düşünüyorum. Aynı zamanda da çok zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Bir boşanma durumunuz var. Oğuzhan Bey'le beraber bir açıklama yaptınız. Evet. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Birçok iddia ortaya atıldı. Evet. Yani aslında çok şaşırmadım. böyle şeylerin nasıl çok aşağı yukarı çıkacağını biliyordum. Çünkü sadece bize özel iddiaları olmuyor bunlar. Siz de çok iyi bilirsiniz. ama tabii ki biz karşılıklı bir karar verip sevgi saygı çerçevesinde bu yolculuğa adım attığımız için ayrıken bile olsa, ayrılık kararı bile olsa e, tabii biz gerçeği bildiğimiz takdirde çok da takip edemiyorum emin ol e, yoğunluğumdan da ama gözüme takılan birkaç şey oluyor. E, tabii ki bizim başımıza böyle şeyler gelmedi altını çizerek söylemek isterim. Çünkü ne kendi ailem için ne onun ailesi için ne de birbirimiz için e, böyle üzücü haberlerin gerçek olmadığını söyleyeyim ki herkesin de içi rahatlasın. Anlaşmalı bir boşanma olacak o halde. E, tabii öyle. E, peki birçok iddia var aldatıldığınız iddiaları var. Ee, evi terk ettiğiniz eşyaları toplayıp iddiaları iddiaları var mı? Öyle şeyler yok, hayır öyle şeyler yok. Yani şimdi e, süreci anlatmadan reddetmiş olayım aslında çünkü gerçekten e, çok özel ya hani. Ben sadece mutluluğumu paylaştım bu zamankar sizinle. Ee, iki kişinin arasındaki o bitişleri e, böyle detay detaylı anlatmak zaten hem bana yakışmaz hem e, Oğuzhan'ı da düşündüğüm için bunu yapmam. Ama gerçekten bu söylediklerin hiçbiri yaşanmadı. En azından bunu söyleyeyim. E, zaten öyle bir şey olsa e, ortak bir karar veremeyiz. Öyle bir şey olsa e, en azından benim ağzımdan çıkan, kendim adıma söyleyeyim. E, aramızda bir kin, öfke, nefret yok. Bunu söyleyebilirim. Peki, e, takılar da çok konuşuluyor. <laughs> takılar ne olacak? Özür dilerim, böyle şeyler olacak? benim çok sinirim bozuyor. E, beraber beraber de aldığınız mallar, ev almışsınız Çeşme'den beraber sanırım. Ortak bir yani, yani, şey, şey almak diye bir şey yok yani. durumu yani, e, var mı acaba herhangi bir? Yok, yok öyle şeyler, mıydan? yok öyle şeyler. Aramızda hiçbir zaman öyle şeyler olmadı. Hatta köşe yazarı da yazdı, olsan Demet'e küçük geldi diye. Ya birçok şey yazılıyor. E, tam tersi şeyler de yazılıyor, okuyorum. E, ama böyle şeyler... E, hiç ikimiz ilişkisinin özelinde söyleyeyim. Hiç bize bizlere yakıştırılacak şeyler değil onları söyleyebilirim. Peki özür dilerim filmini izlediniz mi izleyecek misiniz galaya da <laughs> Ya Tolga inanılmaz özür dilerim. <laughs> Hayır şey vakit bulduğumda tabii ki izleyeceğim. Zaten ben izlemiştim filmi. O yüzden bir kere daha izlerim da eğer onu soruyorsan. Setteydim çalışıyordum. Başka özel sorularınız varsa. Çok <laughs> evet, teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Hayırlı, ben Çok Sağ olun hakkınızda. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Eter çünkü alınır.